Bugün sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Hayatın sana ne vereceğini değil de hayatın senden ne istediğini hiç düşündün mü? Salonuma hoş geldin. Ben Derya. İyi oluş halimize iyi gelecek içerikler üretiyorum. Bugün de çok severek okuduğum bir kitap üzerine konuşuyor olacağız. Kitapla ilgili kısa notlar, kitapta en çok beni etkileyen yerler ve bu kitabı neden okumalısınız? Bundan kısaca bahsediyor olacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve benzer içeriklerden haberdar olmak isterseniz zili aktif hale getirmeyi unutmayın. Beni desteklerseniz çok sevinirim. Hazırsanız başlayalım. Kitabı size özetlemek istiyorum. Özetlerken de daha iyi anlaşılabilmesi için toplamda iki tane ana başlığa ayırmak istiyorum. Birinci başlığımız kamp deneyimleri, ikinci başlığımız da logoterapi. Kitapta bunlardan yoğun bir şekilde bahsediyor. Kamp deneyimleri içerisinde toplama kampındaki tutum ve davranışlar üzerinde duruyor. Burada da Frankl, Nazi toplama kamplarında yaşadığı deneyimleri anlatıyor. Mahkumların fiziksel değil, psikolojik olarak kırıldıkları an hayatta kalma ihtimallerinin azaldığından bahsediyor. Umudu, amacı veya geleceğe dair beklentisi kalmayanların çok hızlı bir şekilde çöktüğünün ve hayatına son verdiğinin detaylarından bahsediyor. Mahkumların tabii psikolojik evreleri de var. Notlarımdan bakarak size bunları da söylemek istiyorum. Ee, ilk şok, duygusal uyuşma, özgürlük sonrası travma olarak. İlk şok kampta ilk günlerin şoku, kimlik kaybı, dehşet gibi aslında konular işleniyor kitapta. Yaşanan e, bizzat Frankl'ın kendi gözlemleri sonucu çıkarttığı bu e, detaylardan bahsediyor. E, ikinci aşama ise duygusal uyuşma aşaması. E, acılara alışmaya başlıyor buradaki kişiler. Duygularının körelmeye başladıklarını gözlemliyorlar. E, sonuçta da özgürlük sonrası travma aşaması geliyor. E, burada kampta uzun bir süre kaldıktan sonra çıkıldığı anda o zamana kadar direnen bu insanların özgürlüğüne hemen alışamadıklarından, benimsedikleri o tutukluluk hali, o esir halinden bir türlü özgür hallerine dönüşemediklerinden bahsediyor. Sonrasında içsel özgürlük ve tutum kısmı var. Burada da her şey elinizden alınabilir ama tutumu seçme özgürlüğü size kalmış. Genel anlamda Frankl bunlardan bahsediyor. Koşullar kötü olsa bile insan o durumun içindeki anlamı seçebilir. Burada da tabii ki kendi hayatında o anda yaşadığı düşünceler, duygular, ne hissettiği gibi konulara değiniyor kitap içerisinde. En sonunda da acıya anlam yükleme kısmına geçiyor. Kaçınılmaz bir acı var.
Bu kaçınılmaz acı anlam bulunduğu sürece dayanılabilir hale geliyor. Frankl kendi yaşadığı acıları, ailesine kavuşma umudunu ve bilimsel çalışmalarını tamamlayacağı umudunu hep taşıyor kitap boyunca. E, sonrasında da zaten bu umudun hayatta tutma gücü var. E, geleceğe dair bir amacı, bir sorumluluğu olanların yaşama tutunduğunu aslında gözlemliyor. E, umudunu kaybedenlerin ise bedensel olarak da hızlıca tükendiğinden bahsediyor. E, Frankl gerçekten gözlem yeteneği gelişmiş bir yazar. E, orada o süreçte hem kendi duygu düşüncelerini çok güzel kitaba aktarabilmiş, hem de orada birlikte yan yana olduğu insanların da e, duygu düşüncelerine, davranışlarına çok güzel gözlemler yapabilmiş ve bunu çok güzel kitaba aslında yansıtabilmiş bir yazar. İlk bölüm dediğimiz gibi e, kamptaki davranış ve tutumlardı. İkinci bölümümüz logoterapi. E, logoterapi e, kitapta Frankl'ın yine üzerinde çok durduğu bir terim olarak karşımıza çıkıyor. Frankl'ın geliştirdiği bu psikoterapi yöntemi, logoterapi, e, temelinde şuna dayanıyor. İnsanın en temel güdülerinden bir tanesi anlam arayışıdır. E, Logoterapi de bu anlam arayışı üzerine kuruluyor aslında. İnsan her zaman bir güç, haz peşinde değil. İnsanın aslında en çok peşinde olduğu şey anlam arayışı. Bunun üzerinde gerçekten yoğun bir şekilde duruyor. Onun dışında zaten e, kitabın en can alıcı noktalarından bir tanesi olan e, insan nasıl anlam bulacak, nasıl bir anlam arayışı içerisinde olacak? E, kitapta bunu da çok güzel bir şekilde maddelere ayırıyor Frankl. Üç maddeye indirgiyor. E, birinci madde e, bir şey yaratmak ya da üretmek. Bu bir eser olabilir, bir kitap yazmak olabilir, işte bir resim olabilir. Yani bir şey yaratmak, bir şey, dünyaya bir şey bırakmak. E, bu insanın e, ilk anlam yaratma e, konusunda yapabileceği şeylerden bir tanesi. İkincisi de bir şey deneyimlemek ya da birine bağlanmak. Ee, burada da aslında şundan bahsediyor. Aşk olabilir burada. Ee, bu anlam arayışındaki ikinci yol. Bir aşk olabilir, bir doğa ilişkisi olabilir, e, bir insan ilişkisi olabilir. Örneğin işte bir anne hayatta sadece çocuğu var ve onunla bir anlam buluyor. Ee, kendini ona adıyor ve yaşama amacı olarak o çocuğu e, büyütmek, onun iyi yerlere gelmesine sebep olmak e, o anne için aslında bir yaşam amacı e, haline gelmiş oluyor. Yani e, bir şey deneyimlemek ya da birine bağlanmak e, Yine burada da sanat da olabilir. Sanata karşı bir yoğun e, ilgisi olan kişiler de orada bir anlam aramış oluyor aslında. Onunla ömür boyu bir ilişki içerisinde oluyor. Sürekli bir bağlantı içerisinde bir şeyler e, hazırlayıp, bir şeyler üretip e, sanata katkıda bulunmuş oluyor. E, bu da bir örnek olabilir. E, onun dışında e, anlam bulmanın üçüncü yolu da e, kaçınılmaz acıya karşı doğru tutumu e, deneyimlemek. Örneğin e, bir acı çekiyorsunuz, çok zor bir durumla karşı karşıyasınız. E, bu durumda da acıdan kaçamıyorsanız eğer e, ona nasıl baktığınızı değiştirmek ve dönüştürmek önemli diyor. E, kitapta buna en büyük örnek zaten Frankl'ın kendi hayat hikayesi. E, bu toplama kampında e, herkesin çok zor şartlar altında yaşamaya çalıştığı yerde kendine bir amaç ediniyor. E, oradan çıktıktan sonra bu tecrübelerini paylaşmak mesela bir amacı. E, tekrar ailesini görme umudu onun bir amacı. E, sonrasında bu tecrübeleriyle başka insanlara ilham olma isteği onun bir amacı. E, yani bu acıdan aslında kendine çok büyük bir anlam çıkartıyor. E, onu kendi gözünde değerli olarak kılıyor. E, bu da aslında e, anlam bulmanın üç yolundan üçüncüsünü örnek olarak verilebilir. Kitapta ayrıca varoluşsal boşluktan da bahsediyor e, logoterapi içerisinde. Modern insanın yönünü kaybetmesi, amaç eksikliği, ne yapmalı sorusuna cevap bulamaması e, varoluşsal boşluğun temelini oluşturuyor. E, Anlam bulunamadığında boşluk, boşluk doldurulamadığında kaygı, bağımlılık veya agresyon ortaya çıkar diyor. E, diğer bir ana maddede yine bu logoterapi içerisinde sorumluluk bilinci. E, sorumluluk bilincinde e, yaşam anlamını insanın bir şeye karşı duyduğu sorumluluk için de bulur diyor. Hayat bana ne verir değil de hayat benden ne istiyor e, sorusu aslında önemli. Bunu tekrar <laughs> söylemek istiyorum. Hayat bana ne verir değil de hayat benden ne istiyor? Aslında belki de bakış açımızı bu şekilde evirmemiz bize daha farklı bir hayat imkanı sunabilir. Başlıklardan bir tanesi de e, özgür irade başlığımız. İnsan koşulların belirlediği bir kukla değildir. Her durumda seçenekleri vardır. Bu da insanı özgür kılar. E, bu gerçekten e, kitapta harika noktalardan bir tanesi. E, hangi durumda olursak olalım, e, ister çok sıkıntılı bir durumda olalım, ister çok mutlu bir durumda olalım. E, zaten bunların hepsi e, öznel süreçler ve her hepsi insana özgü süreçler. E, mutluluk olmadığında Üzgünlüğün bir anlamı kalmıyor. Üzgünlüğün olmadığında mutluluğun bir anlamı kalmıyor. Her şey aslında zıttıyla var oluyor bu hayatta. Ben buna inanıyorum. E, o yüzden ağlamak da insana özgü, gülmek de insana özgü. E, bütün duyguları yaşamamız gerektiğini düşünüyorum. Bu her duygu bizde aslında bir fikir oluşturuyor, bir tecrübe oluşturuyor, bir ders çıkartılacak alan oluşturuyor. O yüzden hayata bakış açılarımızı seçmek sadece bizim elimizde. Baktığımız yön belki yanlış bir yön. Diğer taraftan bir baksak belki olay aslında o kadar büyüttüğümüz gibi değil. Belki de e, o üzüldüğümüz durum başkasının dua ettiği bir durum. E, bunları aslında iyice düşünüp taşınmak ve e, her zaman tutumumuzu değiştirme gücünün bizde olduğunu hatırlamamız gerekiyor. E, buna değinmek istedim. Kitap gerçekten çok güzel bir kitap. Burada özetlemiş oldum genel hatlarıyla. E, benim hayatımda çok güzel bir etki bıraktı. İyi ki okumuşum diyorum. E, kitap içerisinde beni çok etkileyen bazı cümleler ve paragrafları size okumak istiyorum. Bana iyi geldi, belki de size de iyi gelir ve kitabı okuma isteğinizde belki bir etki uyandırır. Sayfa seksen dokuzdan. Geleceğe, kendi geleceğine inancını yitiren tutuklunun sonu geliyordu. Geleceğe olan inancını yitirince tinsel, manevi bağını da yitiriyordu. Kendi çöküşüne, ruhsal ve fiziksel çöküşüne göz yumuyordu. Bir tanesi bu. Diğeri de yüz yirmi altıncı sayfada. Bir başka insanı kişiliğinin en derindeki çekirdeğinden kavramanın tek yolu sevgidir. Sevmediği sürece hiç kimse bir başka insanın özünün tam olarak farkına varamaz. Sevgisi yoluyla insan, sevilen kişideki temel kişilik özelliklerini ve eğilimlerini görebilecek duruma gelir ve dahası ondaki gerçekleşmemiş olan ancak gerçekleştirilmesi gereken potansiyelleri görür. Ayrıca sevgisi yoluyla kişi, sevdiği insanın bu potansiyelleri gerçekleştirmesini sağlar. Sevdiği insanın ne olabileceğinin ve ne olması gerektiğinin farkına varmasını sağlayarak potansiyellerinin gerçekleşmesini sağlar. Bu gerçekten çok hoş bir ilişkide en çok aranması gereken konulardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Beni etkileyen diğer bir kısmı da okumak istiyorum size. Bir filmi ele alalım. Bir film binlerce bağımsız görüntüden oluşur. Bunlardan her biri bir şey ifade eder ve bir anlam taşır. Yine de son karesine gelinmedikçe filmin tamamının anlamı ortaya çıkmaz. Ne var ki ilk önce bileşenlerden, bağımsız görüntülerden her birini anlamaksızın da filmin tamamını anlayamayız. Aynı şey yaşam için de geçerli değil mi? Yaşamın nihai anlamı da eğer böyle bir şey varsa en sonunda ölümün eşiğinde ortaya çıkmıyor mu? Ve bu nihai anlam da her bir durumun potansiyel anlamının ilgili bireyin bilgisi ve inancının el verdiği ölçüde en iyi şekilde gerçekleştirilip gerçekleştirilmediğine bağlı değil mi? Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim.
Eğer beğendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Abone olmadıysan da abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.